BaySinTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yusuf.
Ben Enes.
Rehber serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videomuzda single player'ı anlatmıştık. Nasıl gireceğimizi, nasıl neler seçeceğimizi. Şimdi de multiplayer'ı anlatacağız. Multiplayer'e girebilmek için ilk önce multiplayer... Öncelikle bir şey var. Oyununuzun orijinal olması gerekiyor.
Evet.
Steam'den ya da herhangi bir platformdan. Daha doğrusu Steam üzerinde satılıyor ama aldığınız siteyi bilemem. Hangi siteden alırsınız? Yani oyununuzun kısacası orijinal olması gerekiyor.
Yani crackli oyun ya belki yapanlar olabiliyordur ama hani bizim oynadığımız şekilde orijinalse anca hani multiplayer'a girebiliyorsun.
Evet. Buradan multiplayer'e tıklıyoruz. İstersek scan internet diyoruz buradan. Karşımıza serverlar çıkıyor. Oyuncuların kendi kurmuş olduğu odalar. İstersek buradan herhangi birine girebiliriz. Örneğin buradaki bunlar şifreli demek oluyor. Yani şifresini bilemezseniz giremezsiniz bu odalara. Yanında haliyle kilit işareti olmayanlar şifresiz kanallar. Herhangi birine tıklayıp örneğin bu şifresiz, ben buna tıklıyorum ve giriyorum. Bekliyoruz hala. Ve girdi. Gördüğünüz gibi şu anda bu hiç tanımadığımız insanların odasındayız. Ben tabi şimdi sadece bunu size göstermek için girdim. Ben bir oda kurup ya da oda kurup o şekilde gireceğim.
Ya iki şekilde işte multiplayer'da iki şekilde girebiliyorsun. Bir oyuna katılabiliyorsun, bir oda kuruyorsun. Oyunu başlatabiliyorsun.
Buradan bekliyoruz. Orada bekledikten sonra Steam'de öyle garip bir şey var ki sizi masa üstüne atıp tekrar oyunu başlatıyor. Girdikten sonra
Steam'de değil, oyunun bir sorunu bu. Steam'e laf atmayalım.
doğru, oyunla ilgili bir şey. Tekrar oradan multiplayer'e tıklayıp Host Game diyoruz buradan. Host Game, server name ismini koyabiliyoruz. Baysin rehber diyelim. Rehber dedik. Şifre koyabiliriz istersek. İstersek tag ekleyebiliriz. Description ekleyebiliriz. İstersek özel yapabiliriz bu odayı. Ben host diyorum. Ve odayı kurmuş bulunmaktayım. Şimdi odamız kuruldu. Single player'da anlattığımız gibi herhangi birine tıklayarak devletimizi seçebiliriz. Hani buradan tarihsel durum, tarihi ayarlayabiliriz istediğimiz tarihte. Tıklıyoruz Osmanlı'ya. Şimdi odaya Enes'in gelmesini bekliyoruz. Buradan geri dönüp yani odaya, diğer odaya, Enes'in kurduğu bir odaya nasıl gireceğimizi de göstereceğim. Evet Enes, bekliyoruz seni.
Şifremiz 123 mü kardeşim?
Evet, 1 2 3 her zamanki gibi.
Evet. Enes odaya girdi. Siz bir oda kurdunuz diyelim, birisi katıldı. Buradan banlayabilip, yani banlayabilirsiniz. Hani sizin odaya bir daha giremez. İsterseniz kicklersiniz bu odadan.
Ya tabii en garantisi şifre koymak. Şifreyi de böyle 1 2 3 gibisinden koymayın.
Yani Enes devletini seçti. Unready diyor gördüğünüz gibi. Şurada ready, onu göstereceğim zaten. Enes şu an ready oldu. Aynı şekilde play'e basarak oyunu başlatabilirsiniz. Şimdi geri dönelim.
Ama
Başka bir arkadaşımızın kurduğu odaya nasıl girebiliriz onu anlatayım ben. Evet. Buradan tekrar scan internet diyoruz. Eğer aynı ağ bağlantısı üzerindeyseniz scan LAN da diyebilirsiniz. Ama biz aynı ağ bağlantısı üzerinde değiliz. Şimdi kurdun mu odayı Enes?
kurdum kurdum.
İsmi nedir?
BaySinTV rehber.
BaySinTV rehber. Burada gözükmüyor. Scan internet diyoruz. İsterseniz buradan Friends only deyip, gerçi yine başkalarını gösteriyor ama
Ya hiçbir işe yaramıyor. Eskiden işe yarıyordu ya.
hiçbir işe yaramıyor. Eskiden işe yarıyordu ama. Gördüğünüz gibi burada BaySinTV Rehber isimli bir kanal var. Buraya tıklıyoruz. Ya ben çift tıklayarak girdim ama siz üzerine tıklayıp Join Game de diyebilirsiniz. Password 123. Buradan join diyoruz. Nedir lan? Connecting. Evet. Girdik şu an. Devletimizi seçiyoruz aynı şekilde. Şöyle buradan Ready'ye tıklayarak hazır oluyoruz. Ve aynı yerde bulunan oda kurucusu kimse aynı yerde bulunan play tuşuna basarak oyunu başlatabiliyor. Hay hadi beni kickledi.
Evet. Kickle.
Evet, Enes beni odadan kickledi. Haliyle <laughs> beni masa üstüne attığı için video durdu. Aslında o kadar da anlatacaklarımız. Yani başka bir şey yok. Var mı senin aklında bir soru Enes?
Yok yok. Yani yorumlardan sorulan soruları da hani eski rehberden sorulan soruları da söylemeye çalıştık.
İyi o zaman.
Burada cevaplamaya çalıştık.
Evet.
Bu kadar.
O zaman görüşürüz sonra. Öyle diyelim.